Bir bebeğin masum dünyasına korku yerleştirmek mümkün mü? Bu korku onun hayatını sonsuza dek değiştirebilir mi? bin dokuz yüzlerin başında psikoloji büyük bir dönüşüm içindeydi. Davranışçılık adı verilen yeni bir yaklaşım, zihnin iç süreçlerindense gözlemlenebilir davranışlara odaklanmanın daha bilimsel olduğunu savunuyordu. Bana bir çocuk verin, onu eğitmem için tam bir dünya sağlayın, onu doktor, avukat, sanatçı, hatta bir dilenci veya hırsız yapacağıma garanti veririm diyordu. Davranışçılığın öncüsü John Watson. John Watson'a göre insan doğuştan pek az sayıda korkuyla dünyaya gelir ve çoğu duygusal tepkimiz de sonradan öğrenilirdi. Watson'ın çalışmalarıyla davranışlarımızın çevresel uyaranlar tarafından nasıl biçimlendiğini göstermek istemişti. Elbette bunun için sıra dışı bir deney imza atmak gerekiyordu. Küçük bir bebek üzerinde yapacağı gözlemlerle korkunun koşullarla elde edilebileceğini öne sürmüştü. İşte Küçük Albert adı verilen bebek bu deneyin merkezindeydi. Sene bin dokuz yüz yirmi. Watson ve asistanı Rayner dokuz aylık bir bebek üzerinde deney yapma fikrindeler. Deney Johns Hopkins Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek. Albert ilk etapta ne fareden ne de başka tüylü hayvanlardan korkuyordu. Fareyle oynuyor, merakla yaklaşıyor. Her şey onun için bir keşif, bir merak konusuydu. Ancak Watson ve Rayner'ın amacı bu durumu değiştirmek. Acaba Albert beyaz bir fareye karşı korku duygusu geliştirebilir mi? Üstelik bu korku benzer nesneleri de kapsayacak şekilde genelleşebilir mi? İşte deneyin temel soruları bunlardı. Deneyin ilk aşamasında fare Albert için tamamen nötr uyaran rolündeydi. Yani herhangi bir korku tepkisi tetiklemiyordu. Albert fareye dokunuyor, gülümsüyor, hatta zaman zaman kafasını yana eğerek fareyi inceliyordu. Hiçbir olumsuzluk, korku ya da endişe ifadesi yok. Bu deneydeki en önemli noktalardan bir tanesiydi. Eğer bebek başlangıçta korku göstermiyorsa korkunun öğrenildiğini kanıtlayabilirdi. Albert'ın sevimli tepkileri korkunun doğal bir tepki değil, koşullanmayla oluşup oluşmayacağına dair önemli bilgiler sağlayacaktı bize. Elbette burada klasik koşullanmayı bilmeden devam edemeyiz. Bu kavramı açıklamak için de Pavlov'un köpeklerine dönelim. Orada et, hatırlıyorsanız, köpek için koşulsuz uyarandır. Köpek et görünce doğal olarak salya salgılar. Tıpkı bunun gibi. Little Albert deneyinde de yüksek ses koşulsuz uyaran işlevi görür. Çünkü yüksek ve ani bir gürültü bebekte korku veya irkilme gibi doğal bir tepkiye yol açar. Hatta bizlerde de yol açar. Watson ve Rayner'da beyaz fare her sunulduğunda arka planda ani bir ses çıkartarak Albert'ı korkutmak istediler. Böylece fare nötr uyaran ile korkutucu ses koşulsuz uyaran eşleşecek, bebekte koşullanma yoluyla korku tepkisi oluşmaya başlayacaktı. Deneyin kritik aşaması da tam da bu noktada başlıyor. Albert fareye her uzandığında arka planda yüksek bir çarpma sesi.
Daha önce bu sesi duymayan ve dolayısıyla korkusu olmayan Albert, sesle birlikte irkilmeye, ağlamaya başlıyor. Tekrar tekrar denemeler sonucunda de korku tepkisi veriyor. Sesin gelip gelmeyeceğinden bağımsız olarak fareye yaklaşmak bile onu huzursuz ediyor. Artık fare Albert için koşullu uyaran haline gelmiş, korku ise koşullu tepki olmuştu. Bu deneydeki bir diğer önemli gözlem de korkunun genellenmesiydi. Yani Albert yalnızca fareye değil, benzer renkte ve dokudaki diğer nesnelere de korku tepkisi vermeye başlamıştı. Beyaz tavşan, pamuk topu, hatta bazı kaynaklara göre beyaz sakallı bir maske bile ağlamaya ve geri çekilmesi davranışına sebep olmuştu. İşte bu durum uyaran genellenmesi olarak adlandırılır. Kişi benzer uyaranları aynı çerçevede algılayarak benzer tepki gösterebilir. Örneğin bir köpek tarafından ısırılan çocuğun sadece o köpeğe değil, benzer şekilde havlayan veya benzer şekildeki köpeklere karşı korku duyması gibi ya da direkt bütün köpeklere korku duyması gibi genellemeden bahsedebiliriz. Elbette bu deney psikoloji dünyasında büyük bir ses getirdi. Watson korkunun öğrenebilir olduğunu kanıtlamıştı. Ancak bu kanıt beraberinde ağır etik tartışmalar da getirdi. Bir bebeğe bilerek ve isteyerek travma yaratmak doğru muydu? Bu deneyden sonra Albert'a ne olduğu bilinmiyor. Hayatının geri kalanında bu korkuyla nasıl baş ettiğini hiç öğrenemedi. Ancak Küçük Albert deneyi korkunun nasıl oluştuğuna dair bize çok önemli ipuçları verdi. Travmaların hayat boyu sürecek korkular yaratabileceğini net bir şekilde gösterdi. Bugün yine seni derin bir düşünmeye davet ediyorum. Senin korkuların ne? Bunlar nereden geliyor olabilir? Bugün bu deneyden alacağımız bir diğer ders de korkularımızı anlamak ve yüzleşmek için cesaret bulmaktır. Çünkü anladığımız her korku bizi daha güçlü kılar ve hayatımızın kontrolünü elimize almamızı sağlar. Korkularımız bilinçsizce oluşan zincirler olabilir ama onları kırmak bizim elimizde.